Herkese merhaba. Ak Yatırım Uluslararası Piyasalar ve Araştırma Departmanı'ndan ben Okan Ertem ve arkadaşım Berk Dinçtürk sizlere bugün ons altınla ilgili son gelişmeleri anlatacağız. Biliyorsunuz 10 Şubat tarihinde başlattığımız bir ons altın yukarı yönlü tahminimiz vardı. Orada hatta bir video çekmiştik ve demiştik ki güçlerimizi birleştirdik, ons altında yukarı yön görüyoruz diye bir tahminde bulunmuştuk. Ve o günden bugüne altında belirli bir dalgalanma döneminden sonra yukarı yönlü patlama hareket başladı. Ve biz de bunu bir takip videosu olarak neredeyiz, ne dönemdeyiz, düşüncelerimizde bir değişiklik var mı onları sizlere bildirmek istedik. Aslında biraz daha geriye gidelim. Yıl başında yaptığımız ekonometrik tahminlerimiz vardı. Bir takım tahminler yaparken biz daha çok birçok geniş bir veri setini kullanarak, makroekonomik değişkenleri alarak, dünyanın her yerinden farklı ekonomik değişkeni bir aynı potaya atarak bir analiz yapıyoruz ve diyoruz ki 2017 yılında bu analiz doğrultusunda Amerikan 10 yıl vadeli faizleri şuraya gidebilir ya da bu yönde seyir alabilir diye bir tahminde bulunuyoruz. Neden 10 yıllık faizler? Çünkü dünyadaki bütün varlık sınıflarını en çok etkileyen konu Amerikan 10 yıllık faizleri arkadaşlar. Bizim borsamızdan tutun da altın, petrol, sterlin ne ararsanız. Faiz tahminlerimiz şu yöndeydi. Bu grafiğin, ekranda gördüğünüz grafiğin sonunda bir okla işaret etmiştik. Demiştik ki modellerimiz ile şu andaki faizler arasında çok yüksek bir fark var. Yani faizler çok aşırı miktarda modellerin üzerine çıkmış. Geçmişte bu birkaç kez daha olmuştu. 2011'de, 2009'da ve bu faiz oranları gerileyecek demiştik. Bu doğrultuda tabii faiz oranlarının gerilemesi en çok neye yarar? Altın fiyatlarına yarar. Bu tahminlerimiz doğrultusunda ons altının ilk çeyrekte daha çok piyasada düşüş beklenirken 1130 dolarlardayken altın biz yukarı yönlü hareketin başlangıcı ve 1200 ve daha sonralarına ulaşılabileceğini söylemiştik ve oradan bir hareket başlamıştı. Şimdi bakıldığında ons altında yukarı yönlü hareket devam ediyor. Burada biz ne görüyoruz? 1200 dolarlar sonrasında tekrar altında yukarı yön hedefimizi revize etmiş ve 1250-1280 dolarlara kadar bu hareketin devam edebileceğini söylemiştik. 10 Şubat'ta da bunun haberini Berk'le size vermiştik. Hem teknik tarafından da onaylanmıştı. Berk'in teknik analizleri tarafından ve iyice emin olmuştuk yukarı yön hareketi için. Burada şimdi bu hareketi görüyoruz. Peki son dönemde, bu son iki gündeki yükseliş nedir? Şimdi piyasa haberlerine bakıldığında Amerika Hazine Bakanı Stephen Mnuchin'in yaptığı açıklamada Amerikan faizlerinin uzun süre yatay kalması gerektiğini belirttiğini görüyoruz. Faizlerin yatay kalma beklentisi var Trump döneminde. İsteği var açıkçası hükümetin. Bu çok ilginç. Tabii faizler yatay ve aşağı yönlü kalma isteği devam ederse altın yükselir.
Böyle bir ilişki var. Bunu nereden görüyoruz? Altın arkadaşlar faizlerin, reel faizlerin tersine hareket eden bir enstrümandır. Şimdi bu grafikte iki parça var. Üst tarafta Amerikan 10 yıllık faizleri beyaz çizgi, 10 yıllık enflasyon beklentisi mavi çizgi. Görüyorsunuz Kasım'dan itibaren Amerikan 10 yıllık faizleri çok hızlı artmış. Enflasyon beklentisi ise o kadar artmamıştı. Tam bu ikisinin arasındaki fark altının hareketini gösteriyor. Tam bu ikisinin arasındaki farkı da aşağıda görüyorsunuz. Aşağıdaki grafikte 10 yıllık reel faiz. Bu beyazla mavi çizgi arasındaki fark. 10 yıllık reel faizler o dönemde fırlamış ve birebir tersi altın fiyatları turuncu, altın fiyatları görüyorsunuz nasıl geriliyor. Birebir neredeyse aynadan tersi alınmış gibi reel faizlerle altın miktarı. Bu yükseldi yükseldi. Burada dedik ki Amerikan faizleri gerileyecek yılbaşında. Gerilemeye başladı. Enflasyon beklentileri artmaya devam etti ve bu aradaki marj iyice daraldı. Daraldıkça altın fiyatları yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor ve marj daralmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu yüzden altın fiyatları için yukarı yön isteğinin makroekonomik açıdan çok kuvvetli bir background'u var. Bu şöyle düşünülmesin. Altın, ben şu tip açıklamalar görüyorum. İşte altın global belirsizliklerle yükseliyor. Altın işte önümüzdeki dönemde Hindistan talebinin daha çok yaz aylarında etkili olacağı. Bunların hiçbiri değil arkadaşlar. Altın reel faizlerle, Amerikan reel faizlerle birebir gidiyor. Bunu görmek lazım. Biraz daha global bakmak lazım olaya. Bu tip daha çok haber efektli şeylerden kaçınmak lazım. Biraz daha sayısal bakarsak altında yukarı yön isteğinin devam edeceğini düşünmeye devam ediyoruz. Buradaki 10 yıl faizlerle enflasyon beklentileri arasındaki marj daha da daralacak. Çünkü önümüzdeki günlerde enflasyon beklentileri daha da yükselecek gelen veriler ışığında. Şimdi bu doğrultuda Berk'le yaptığımız güzel tahminler ve sizlere doğru yön göstermenin verdiği mutlulukla biraz daha yukarı yönle ilişkili daha detaylı artık bu noktadan itibaren neler olabilir? Hani takip edip size bu konudaki görüşlerimizi de güncellemek amacıyla biraz daha işin teknik kısmına bakalım. Çünkü arkadaşlar teknik kısım olmazsa bu noktada nereden alım, nereden satım yapılacağınızı bilemezsiniz. O yüzden Berk şu anda genel teknik oluşum ve görünüm hakkında ne düşünüyorsun?
Bakalım. Ya aslında kuvvetli görünümde 1300'ler olduğunu konuşmuştuk seninle. Mükemmel çalışması durumunda. Ama ilk başta işte zaten bu 1300'ler bak tam düşüş trendine denk geliyor. Bu her gün biraz daha azalır. Belki şuralarda biraz violate eder, iner çıkar. Ama buraları test etmesi dahi mümkün altın fiyatlarının. Şu anda gayet kuvvetli görünüm devam ediyor. Kısa vadeciler için zaten biz dediğim gibi güncellemesini de yaptık. Web sitesinde sabah saatlerinde 43, 46, 51 seviyelerine vardık sırayla. Eğer yatay sıkışma alanı ve hareketin devam edeceğini düşünenler varsa 1267 takip edilebilir.
İlk etapta 1200. Peki Berk şey soracağım. Bu trendin devam edeceğini tabii düşünüyoruz ama işler tersine gitti diyelim. Nerede bir bozulma görüyorsun? Yani hangi fiyata gelirsek bu yukarı gidiş bozulabilir, bayağı bir zorlanabilir diyoruz.
Ya şimdi aslında şöyle baktığın zaman şu dün hareket başladı ya 1236'larda falan.
1236 seviyesinin üstünde kaldığı sürece, şu barı koruduğu sürece veya bu alanın altında kapanış yapmadığı sürece tekrar bu hareket kuvvetli kalmaya devam eder.
1236 üzerinde devam edebiliriz diyoruz.
Evet, yani 36 ama özellikle bu altın vadeli kontratlarında altın futures'da işlem yapanlar bu volatilite ve kaldıraç etkisini de göz önüne alarak hani bu trailing stop dediğimiz takip eden stop seviyelerini maliyete çekerek beklemeye devam edebilir.
Evet.
Riski sınırlayabilir en azından. Futures piyasalarında bir güzelliği biliyorsunuz, herhangi bir swap maliyeti yok. İstedikleri kadar taşıyabiliyorlar.
Bu arada Berk, biz konuşurken fiyatlar artıyor. Farkında mısın?
Evet, yani artmaya devam ediyor. 1254 ben <laughs> videoyu çok uzatmayalım yoksa 1267 seviyesine burada vardık diye canlı yayın yapacağız.
Bence de. Bence de. Arkadaşlar bugün altınla ilgili bir takip videosu çektik. Yani ne durumdayız, analizimiz ne durumda diye gördüğümüz kadarıyla çok mutluyuz tabii. Dediğimiz öngörümüz doğrultusunda gerçekleşme devam ediyor. Umarız sizlere de faydalı olmuşuzdur. Teşekkür ediyorum.
Bir ara şu pound'u da çekelim. O da iyi gidiyor. Onda bir güncellemesini yapalım.
Pound da iyi ama Brent'te biraz aşağı gelme var. Dikkat ediyor musun?
Brent'e dikkat ediyorum ama o bak yine terse yatırdı. Stok verileri dün düşük geldi. Bu sefer vermeye başladılar. 54.50'de hala kırılmadı. Yani orası kırılmadan Brent'e kalıcı bir düşüşten bahsetmek pek mümkün değil. Bir de vade sonu geliyor Brent vadelilerinin, futures'larının. Ondan dolayı bu pozisyon kapama ve roll'dan dolayı biraz böyle bir volatil hareketler olabilir. Ben 54.50 kırmadan kalıcı bir düşüşe ikna olmuyorum orada.
Brent'te bayağı eğlenceli bir videomuz olacak sanki.
<laughs> Evet, o yaparız. Gelişmelerde tekrar karşınızda olacağız. İyi günler.